Merhaba. Bugün senin de incelediğin o kaynak üzerinden Fakir Baykurt'a ve onun unutulmaz romanı Yılanların Öcü'ne daha yakından bakıyoruz.
Evet, merhaba. Gerçekten de önemli bir eser.
Amacımız ne? Yani bu roman neden bu kadar etkili olmuş, Baykurt neyi amaçlamış, dönemin köy hayatını nasıl ele almış, biraz bunları deşelim diyoruz.
Hı hı. Kaynakta zaten Baykurt'un köy enstitüsü kökenli olduğunu, hani o dönemin önemli kırsal eğitim kurumları ve en çok okunan köy romancılarından biri olduğunu söylüyor.
Evet, başlangıçtaki niyeti de ilginç. Gözlemlerine dayanarak köylerin acısını, çilesini duyurmak. Yani bir nevi tanıklık etmek istemiş sanki başta.
Aynen, bir tanıklık. Ama sonra işler biraz değişiyor galiba, değil mi? Kaynağa göre Baykurt'un edebiyata bakışı zamanla evriliyor.
Nasıl bir evrim bu?
Şöyle ki, edebiyatı artık sadece durumu anlatmak için değil, köylü yaşamını halkçı ve devrimci açıdan ele alıp bir bilinçlendirme aracı olarak görmeye başlıyor. Yani bir misyon yüklüyor edebiyatı.
Anladım. Sadece göstermek değil, bir değişim tetiklemek istiyor. Peki neden ille de köy? Yani tamam, yazar en iyi bildiği yeri anlatmalı diyor ama...
İşte kaynak orada biraz duraksıyor. Tam cevap bu olmayabilir diyor. Belki köy enstitüsü geçmişi, belki o dönemki siyasi atmosfer, hani değişimin köyden başlayacağına dair bir inanç, bunlar etkili olmuş olabilir diye düşünüyor.
Yani köy bir tür ideolojik başlangıç noktası gibi mi görülüyor?
Olabilir, evet. Ama tam da burada kaynak çok çok kritik bir soru atıyor ortaya.
Nedir o soru?
Peki, roman okuma alışkanlığı zaten kısıtlı olan, hatta belki hiç olmayan köylüyü bu romanlar nasıl bilinçlendirecek? Bu çok can alıcı bence.
Gerçekten öyle. Yani kime yazıyor o zaman?
İşte ilginç bir olasılık sunuyor kaynak. Belki de asıl hedef kitle doğrudan köylüler değildi de onların dertleriyle ilgilenen, çözüm arayan şehirli aydınlardı.
Bu çok düşündürücü bir bakış açısı. Doğrudan değil de dolaylı bir etki belki de.
Aynen. Şimdi gelelim Yılanların Öcü'nün kendisine. 1958'de bir gazetede tefrika ediliyor, 59'da da kitap olarak basılıyor. Bir üçlemenin de ilk kitabıymış.
Evet, mekan, Burdur, Karataş Köyü. Olay örgüsü nasıl başlıyordu? Şeyle miydi, valiyle mi?
Evet. Vali şehre bir heykel diktirmek istiyor ve bunun için köylere salma yani ek vergi yüklüyor. Muhtar da bu parayı toplamak için ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Ana karakterimiz Karabayram'ın evinin hemen önündeki, aslında onun kullandığı bir araziyi Haceli adında başka bir köylüye satmaya kalkıyor. İşte bütün mesele burada başlıyor.
Tamam, anladım. Ve burada sanırım romanın en dişli karakteri devreye giriyor. Bayram'ın annesi, Irazca Ana.
Kesinlikle.
Irazca Ana bu kararı bir zulüm, bir haksızlık olarak görüyor ve isyan ediyor. Dimdik duruyor.
Kimlere karşı?
Başta muhtar ve Haceli tabii. Sonra köyün ihtiyar heyeti, yani yaşlılar meclisi, hatta işin ilginci köyün imamı bile çıkarı için onlara katılıyor. Hepsi birazdan burası köyün malı, satılır diyor.
Vay be. Güç birliği yani haksızlığa karşı durana karşı.
Aynen öyle. Ve bu direniş tabii ki karşılıksız kalmıyor. Baskı artıyor. Irazca ve Bayram direndikçe olaylar tırmanıyor. Haceli'nin temel için yaptığı kerpiçleri kırıyorlar mesela.
Sonra?
Sonrası daha da kötü. Bayram'ı pusuya düşürüp fena halde dövüyorlar. Yetmiyor. Haceli Bayram evde yokken karısı Hatçe'yi dövüyor ve kadın çocuğunu düşürüyor. Korkunç bir tablo.
İnanılmaz. Muhtar ne yapıyor peki bu sırada?
Muhtar mı? O bildiğimiz gibi. Olayı örtbas etmeye çalışıyor, Haceli'yi koruyor, güç kimdeyse onun yanında. Kaynak bu yapıyı Yaşar Kemal'in Teneke romanındaki duruma benzetiyor. Güçlüler kendi çıkarları için her şeyi yapıyor, karşı çıkanı eziyor.
Irazcı Ana da bu ezme çarkına karşı direnişi temsil ediyor o zaman.
Tam olarak öyle. Peki hiç mi umut yok bu tabloda?
Var gibi sanki. Köye yeni bir kaymakam geliyordu değil mi? Biraz daha farklı biriydi galiba.
Evet, dürüst, adil biri gibi çiziliyor. Irazca'yı dinliyor, anlamaya çalışıyor. Bu bir nebze umut veriyor. Ama öte yandan Bayram.
Bayram ne durumda?
Bayram biraz yılgın. Üzerinde borç yükü var, daha önce ona kakalanmış verimsiz bir arazi var. Biraz böyle uzlaşmaya meyleder gibi oluyor, annesinin direncine rağmen.
İşte tam burada Irazcı Ana'nın farkı bir kez daha ortaya çıkıyor sanırım.
Onun için bu sadece bir toprak kavgası değil, bir onur mücadelesi. Sürekli direnmek gerektiğini söylüyor. Hatta şey diyor, hani bir inanış vardır ya, yıllar önce kocasının bir yılan öldürdüğünü, şimdi o yılanın öcünün kendilerinden alındığını ima ediyor.
İlginç bir bağlantı.
Ve Bayram'a diyor ki, bu yılanın öcü gibi senin de dövülmenin, düşürülen bebeğinin öcünü alman lazım. O meşhur sorusu var ya, bunca hakarete, bunca zulme nasıl dayanıyorsunuz diye haykırıyor oğluna. Çok güçlü bir sahne.
Gerçekten etkileyici. Roman çıktığı zaman nasıl karşılanmış peki? Kaynak ne diyor?
Çift taraflı aslında. Bir yandan yerel ağız kullanımı köydeki o çatışmaları, inançları, ilişkileri yansıtması açısından çok övülmüş, gerçekçi bulunmuş.
Ama
Yazdığı Tırpan romanı da benzer eleştiriler almış zaten.
Anladım.
Peki kaynak başka ne gibi noktaları vurguluyor? Eleştirel bir bakış var mı romana dair? Var evet. Özellikle bazı soruları yanıtsız bıraktığını ima ediyor. Mesela neden köydeki diğer insanlar Irazca ve Bayram'a destek olmuyor? Yani bütün köy tamamen mi güce boyun eğmiş? Neden muhtar, imam gibi figürler hep ezen tarafta resmediliyor?
Roman bu tabloyu ortaya koyuyor ama sosyolojik derinliğine çok inmiyor gibi bir yorum var kaynakta.
Yani bir durum tespiti yapıyor ama nedenlerini çok kurcalamıyor mu demek istiyor.
Gibi, evet. Daha çok o anki durumu, çatışmayı gösteriyor.
Peki, tüm bunlardan sonra nasıl bir sonuca varabiliriz? Yılanların Öcü bize ne anlatıyor?
Bence şunu anlatıyor, İrazca Ana gibi karakterler üzerinden köydeki o acımasız güç yapılarını, adaletsizliği ama aynı zamanda bir direniş kıvılcımının da olabileceğini çok çarpıcı bir dille gösteriyor.
Ve Baykurt'un niyetini de yansıtıyor sanırım. Hani o kırsal sorunları gündeme getirme ve edebiyatı bir bilinçlendirme aracı olarak kullanma isteği. Hedef kitle belki doğrudan köylüler olmasa bile en azından aydınlar nezdinde bir farkındalık yaratma çabası.
Kesinlikle. O dönemin köy dinamiklerine dair tabii ki yazarın kendi perspektifinden ama yine de çok güçlü bir portre çizdiği tartışılmaz. Hikayenin biraz da filminin etkisiyle tabii bugüne kadar gelmesi de bu gücünü gösteriyor ve kaynağın işaret ettiği o sorular hala geçerli.
İşte tam da buradan hareketle sana son bir düşünce sorusu. Kaynağın belirttiği gibi Baykurt'un hedefi devrimci bilinçlendirmeyi idiyse ama eser belki de asıl anlatılanlardan, köylülerden çok zaten benzer düşüncelere sahip aydınlara ulaşıyorsa, edebiyat bu durumda toplumsal değişimi ne kadar tetikleyebilir?
İyi soru. Yani etki dolaylı yollardan mı işliyor? Yoksa tam hedefini bulamayan bir çabaya mı dönüşüyor? Üzerine düşünmeye değer gerçekten.
Kesinlikle. Belki de etkinin ölçüsü ve biçimi değişiyordur sadece.